Ee, annemin desteği özellikle çok fazlaydı. Fazlaca fedakarlık yaptı benim için. İzlerken insan diyor tabii ki ya bunu ben de yaparım. Açsın, o oyunu kazanman gerekiyor. Aile özlemi basmaya başladı. Çünkü e, yemeği görüyorum mesela. Annemin yaptığı yemekler aklıma geliyor. Orada dostluğum olup da dışarıda devam eden tabii kişiler oldu. Onun şu anda hala daha da şokundayım hatta ne yapacağımı bilemiyorum. Ben oyunculuğu çok seviyorum. Ee, oyuncu olmayı isterim.
Milliyet nokta com nokta tr'den herkese merhabalar. Yanımda Survivor'ın son şampiyonu Nefise Karatay var. Hoş geldin.
Evet, hoş bulduk.
E, vallahi çok mutluyuz seni burada gördüğümüz için.
Ben de çok mutluyum. Sizinle röportaj yaptığım için teşekkür ederim.
İyi ki geldin.
Sağ olun.
Nasılsın?
İyiyim. E, toparlandım. Daha iyiyim. E, günden güne daha çok alışıyorum. E, iyiyim yani. İyi gidiyor her şey şu anda.
Nefise, biraz aslında e, ilk böyle sporcu kimliğine başlamak istiyorum. Şimdi sen milli sporcusun.
Evet.
E, sporla tanışman nasıl oldu?
E, yani şöyle, ilk baş tabii ki de e, yine annem sayesinde. Çünkü e, küçük yaştayken e, spora yatkınlığımın farkına varıp daha sonra e, beni e, okulda çalıştıran beden eğitimi hocasının yanına götürmüştü. E, daha sonra beden eğitimi hocasıyla tanışmamla birlikte işte antrenmanlara başladım. Tabii çocuk olduğum için çok gidesim gelmiyordu. Arada bir gidiyordum. Bir gün gidiyordum, yirmi gün gitmiyordum, ağlıyordum falan. E, hoca da tabii yeteneğimin farkına varmıştı o zaman. İşte yarışmalara götürmüştü beni. E, bu şekilde başlamıştı aslında ilk başta. Daha sonra da kendi kendine zaten e, söküldü. O şekilde devam etti.
Aslında tam onu soracaktım. Yani ailenin desteği her daim çok önemli bir insan hayatında.
Evet. Evet.
Sen bu konuda şanslı olanlardansın.
Evet, aynen. Yani kesinlikle baştan beri e, annemin desteği özellikle çok fazlaydı. Fazlaca fedakarlık yaptı benim için. E, dediğim gibi bahsetmiştim bundan zaten, final gününde bahsetmiştim. E, Balıkesir'de yaşıyoruz biz normalde. E, benim için benim sporumun e, farkına varıp, yani yeteneğimin farkına varıp e, kulübümün beni İzmir'e e, gö- göndermesiyle birlikte benimle beraber geldi. E, tabii ki de bana olan desteği, bana olan inancı e, çok fazlaydı. Onun sayesinde diyebilirim.
Peki Survivor e, hayallerin arasında mıydı? Survivor'a katılıp bir şampiyon olacağını bekliyor muydun, istiyor muydun?
Yani şöyle, e, aslında ben Survivor tamamen iki bin on dokuz yılında tamamen izlemeye başladım. Ondan öncesi de izliyordum ama kesik kesik, tam hatırlamıyorum. Çünkü o dönem e, yarışmalarım çok yoğundu. Çok fazla ilgilenemiyordum ama tabii ki de takip ediyordum. E, ya izlerken insan diyor tabii ki ya bunu ben de yaparım. İşte kendini orada hayal ediyorsun. Kendimi orada hayal ediyordum. Yarışırken hayal ediyordum. Her yönden sanki e, kendimi orada hissediyordum. Daha sonra iki bin yirmide, yok iki bin yirmide değil sanırım, iki bin yirmi bir yılında başvurmuştum, başvurdum. Zaten her ay başvuru yapıyordum. Daha sonra aradılar ama o dönem sporculuk kariyerim devam ettiği için, yarışmalarım olduğu için görüşmelere gidememiştim. Belki de iki bin yirmi birde gitmek benim için nasip olacaktı ama nasip bu zamanaymış.
E, o şekilde hayalim de tabii ki de e, benim için e, zaten sporla alakalı şeyler benim çok ilgimi çektiği için orada parkurları görünce tutamıyordum kendimi. E, o şekilde de Survivor hayatım başladı.
Peki Survivor'da hiç böyle yani artık bırakıyorum dediğin bir an oldu mu? Olmuştur illaki ama.
Evet, doğru. Aslında en çok eleştirildiğim şeylerden bir tanesi bu olabilir. Kendimi hiçbir bölümünü, o bölümleri izlemedim. İsyan ettiğim. Çünkü şöyle, evet izlerken ben de diyordum, e, bu neden isyan ediyor, bu buna nasıl böyle bir laf söyler? Ama orası farklı bir psikoloji. E, otuz saniyede bir, e, bir dakikada bir e, parkura çıkıyorsun. Gerçekten bacaklarım tutmuyordu ve her sabah kalktığımda tahtada yattığım için artık vücudum kaldırmıyordu. Yani ne böyle atletizmdir, ne başka bir spor dalıdır. Bununla hiçbir alakası yok. Farklı bir psikoloji. Hem açsın, oyunu kazanman gerekiyor. E, oyunu kazanamazsan aç kalacaksın, takım arkadaşların da aç kalacak. Yani kendimi izlerken gerçekten bir değişik hissettim. Bırakıyorum dediğim noktalarda çok oldu. Söylediğim gibi hiçbirini izlemedim. İzlemek istemiyorum. <laughs> Sinirleniyorum kendime. Ee, yan, yani yanlış kelimeler kullanmışım bu bırakmayla ilgili. Ee, daha e, içime atıp daha sakin olabilirdim o konuda. O cümleler birazcık e, kötü durmuş diyeyim.
Hiç izlemedin mi peki kendini çıktıktan sonra?
E, bazı bölümleri izledim, konuşmaya başlayınca geçiyordum. Böyle ağladığım saçma sapan ödüller varmış. İşte buzdolabı. Hatta çıktığımda direkt bana dediler işte neden buzdolabı ödülüne ağlıyorsun? İşte neden bunu ağlıyorsun? Ama bir süre sonra ilk başlarken açlık sıkıntısı yaşadım ben. Daha sonra da aile özlemi basmaya başladı. Çünkü e, yemeği görüyorum mesela. Annemin yaptığı yemekler aklıma geliyor. İşte başka bir şey görüyorum. Buzdolabı ile ilgili bir şey görüyorum. E, annemle alışveriş yapıp buzdolabına dizdiğimiz, dizdiğim aklıma geliyor. Tamamen beynimin e, hatırlattığı şeylerden dolayı aslında ben bu kadar çok isyan ediyordum.
Peki Survivor'da seni en çok ne zorladı?
Açlık tabii ki de başta. E, dediğim gibi sonralara doğru da e, özlem çok fazla arttı. Ama en çok zorlayan, yani hatırlıyorum yedi gün aç kaldığımı hatırlıyorum. Kokonat yemekten zaten vücut falan e, daha tamamen de toparlayamadı kendini.
Peki en mutlu olduğun an Survivor'da?
En mutlu olduğum an sanırım ailemi, e, ablamı iletişim ödülünde görmekti. Çünkü e, hiçbir şey bilmiyorduk ve birden o minibüsten ablamın indiğini görmek. Ay o anı hatırla, yani hatırlam, hatırlaması bile tüylerim şu an ürpertiyor. Harika bir ödüldü. E, çok duygulu bir ödüldü. Ama kazanmasını bilmiştik tabii. O da ayrı bir zevkti.
Peki en e, üzüldüğün an?
En üzüldüğüm an e, ilk e, büyük ödülü kaybettiğimiz andı. Herkes çıldırmıştı. Çok üzülmüştüm. Bir de e, ben mental olarak bir çöküş yaşamıştım. Hatta e, arkadaşlarım bayağı beni teselli etmişti. Özellikle Kürşat vardı.
E, çok teselli etmişti beni. E, hatta o zamanlar da gene bırakacağım, beni yazın gibi cümleler kullanmıştım. Çünkü e, şöyle bir şey olmuştu. Kaptan oluyordum. Kaptan olduktan sonra takımı kuruyorum. Ve bende fazla kişi olduğu için, ilk baş ben seçtiğim için, e, birinci kişi olduğum için, o ikinci kişi olduğu için takımı seçiyorum. Bende beş kişi oluyor mesela, Yusuf'ta dört kişi oluyor. Ben oyuna bir kere çıkmış oluyorum o gün veya iki kere. Performans düşüklüğü yaşamıştım. O dönem bayağı bir çökmüştüm yani. Evet.
Survivor'da sence gerçek dostluklar var mı?
Hı hı.
Yani, e, Survivor bitti. Şimdi şu saatten sonra hayatımda bu kişiler olur dediğin kimler var?
Yani şöyle, gerçek dostluklar tabii ki de var. Herkes orada birbirine yakın gördüğü kişiler zaten yakındı. Hepsi çok iyi insan bu arada. Ama orada dostluğum olup da dışarıda devam eden tabii ki kişiler oldu. Örnek Aziz, Cansu, Kürşat, Halil, Buse. Yani hepsini ayrı ayrı seviyorum. İsimlerini sayamayacağım bir sürü insan var. Osmancan. Ee, Osmancan'ın da e, yeri çok ayrıdır. Beni bana abi gibi davranmıştı orada. Yani dostluk var ama tabii ki de bir rekabet de var. E, o ayrı bir şey. E, o ayrı bir psikoloji. Orada kötü olduğunda çıkınca iyi de olabilirsin. İyi olduğunda belki çıkınca küsebilirsin. Farklı bir psikoloji ama ben belki de iyi bakıyorum, bilmiyorum. Bence gerçek dostluk var. Çünkü ben dostane bir insan olduğum için e, karşımdakine şey yapamıyorum. Yani hep iyi yaklaşıp güvendiğim için de ben bana göre dostluk var orada.
Peki şimdi Survivor'dan sonra hayatında neler değişti? Ona gelelim.
E, Survivor'dan sonra hayatımda değişen şey, tanınıyorsun. Dışarı çıktığında seni insanlar tanıyor, seni sevdiklerini söylüyorlar, seni izlediklerini söylüyorlar. E, bir afalladım o yüzden. Acaba ne oluyor dedim. Çünkü her gittiğin yerde bir yanına geliyor, teyzeler geliyor, ablalar geliyor, küçük çocuklar geliyor. Gerçekten çok mutlu oluyorum. Ee, on, <laughs> onun şu anda hala daha da şokundayım hatta ne yapacağımı bilemiyorum. Sarılıyorum hepsine. O beni çok mutlu ediyor. Değişen şey en başında tabii ki de tanınmak geliyor bana göre. Gerçekten harika bir duygu.
Sen, e, Survivor tarihinde de, e, şampiyon olan üçüncü kadın yarışmacısın ve bu da çok büyük bir başarı.
Evet. Evet.
Çünkü hep bir algı vardı işte kadından, e, şampiyon olmaz, genelde erkekler şampiyon olur gibi.
Evet.
E, bu algı biraz kırıldı.
Evet.
Sence başarının sırrı ne?
Orada e, ben performansın etkili olduğunu düşünüyorum başta. Belki performansım da erkekleri yendiğim zamanki performansım insanlara e, çok güzel gözükmüştür. Belki doğallığım, plansız, neyse onu yansıtmamdan dolayı da insanlar belki de bunu görüp de e, beni desteklemiş olabilirler. E, çünkü ben genelde doğalımda olan bir insanım. Ağzıma ne geliyorsa direkt söyleyen bir insanım ki bundan da çok dilim yanmıştır. E, zaten Acun Bey de beni bu yüzden <laughs> sürekli uyarıyordu. Biraz o yüzden kendimde toparlamamı sağlamıştı. Aslında iyi olmuştu. Ee, Ben bunların olduğunu düşünüyorum. Bence benim doğal olmam, birden yükselip birden inmem, performansımın ön planda olması olduğunu düşünüyorum ben şu anda.
Sence gerçek bir Survivor şampiyonu nasıl olmalı?
Gerçek bir Survivor şamp- şampiyonu e, her anlamda Survivor olmalı. Yani e, hem ada hayatı, e, hem performansı, hem arkadaşlık ilişkileri. Her açıdan tamamen bir bütün bence. Karakterin de çok fazla ön planda oldu. Hatta bence karakter daha fazla ön planda. Daha sonra performansın da iyi olması gerekiyor. Bence bunlar.
Şimdi seneye de Survivor All Star olacağı kesinleşti.
Evet.
Şimdi format da biraz değişik aslında orada.
Aynen.
Seneye seni orada görebilir miyiz tekrar?
Öncelikle şöyle, e, ilk çıktığımda dedim ki ya kesin giderim. Hatta şu anda bile ben diyorum ki bir Dominik'e gitsem mi acaba? Dominik özleyeceksin diyorlardı. Ben asla diyordum. Bir sürü laf söylüyordum. Ya evet özlüyorum. O konuya da geleceğim. Ama e, yarı finale, final günü Acun Bey açıklamıştı. Ben o anda da finali mi düşüneyim dedim. Seneye S M S varmış. Acaba dedim gidebilir miyim? Bunları düşünüyordum ben finaldeyken bile aslında hala. E, tabii ki de e, gitmek isterim. Ama şu anki psikolojim arada bir gidip geldiği için arada bir diyorum ki ya o ada hayatı çekilir mi falan diyorum. Ada hayatı beni gerçekten çok zorluyordu orada. O yüzden bilmiyorum şu anda.
Peki bu zamanki Survivor'lara baktığın zaman, e, genel yarışanlara baktığın zaman, e, şu kişiyle yarışmak isterim dediğin kimler var? Mesela seneye olsa All Star'da kimle yarışmak istersin?
Ya ben şöyle e, Nagihan ablayı gördüğümden beri zaten Nagihan ablayı, ablayı örnek alıyordum. Onu izleyip onu destekliyordum. Tabii ki de Nagihan ablayla yarışmak çok isterim. Bunu zaten sosyal medyada da okuyorum. Sürekli Nagihan, Nefise karşılaştırmaları yapılıyor. Oynamaktan çok büyük zevk alırım. Ya daha çok isim var ya sayamayacağım. Merve Aydın olsun. E, onunla da çok yarışmak isterim. Sema, Seda abla. E, daha bir sürü Ayşe, özellikle Ayşe Yüksel var. Bu arada e, kendisini de çok severim. Bunların hepsiyle yarışmak isterim. Daha isimleri aklıma gelmiyor.
Nefise, şimdi insanlar artık sosyal medyadan birbirlerine çok kolay ulaşır oldu. Bu da belki eleştirileri bir nebze daha arttırmaya başladı.
Evet. <laughs>
Şuradan aslında şuna geleceğim. Ee, senin bugüne kadar aldığın en acımasız eleştiri ya da yorum neydi? Aldın mı hiç eleştiri?
Ben zaten alıyorum her dakikada bir yazıyor. Yani insanın seveni olduğu kadar sevmeyeni de oluyor. Başta ilk çıktığımda e, okuyordum. Sonra okumayı bıraktım. En, e, en ağır eleştiri, aslında çok fazla okumuyorum yorumları ama birkaçını söyleyeyim. Bu ağlamamla alakalı. E, işte e, ağlayarak benim şampiyon olduğuma dair. Ya böyle şeyler genelde. Bazıları işte aileme küfür ediyor mesela. Böyle şeyler bana ağır geliyor çünkü e, bu bir yarışma, bu bir oyun. Benim ailem veya işte ağlamam, oradaki psikolojiyi bilmemelerine rağmen empati kurmadan böyle eleştiriler yapmaları beni üzüyor. Beni sevmeyebilirsin ama yani o zaman benim profilime hiç girme, hiçbir yorum atma, hiçbir şey yazma çünkü insanların da ailesi var. Benim de ailem yorumları okuyor. Ben de bakıyorum. Yani ailemi katmaları bana göre ağır bir eleştiri. Ama dediğim gibi umursamıyorum yani artık.
Peki izleyicilerimiz de şunu aslında merak ediyorlar. Ee, onların seninle ilgili yanlış bildiği ya da bilmediği bir şey var mı? Ne söylersin onlara?
Ne görüyorlarsa o. Yani <laughs> hiçbir şeyi e, ne altta ne yukarıda aynı şekildeyim. Ya bilmedikleri hiçbir şey yok. Ben fevri bir insanım. E, tabii o fevriliğimi de birazcık e, azalttığımı söyleyebilirim onlara. <laughs> Çünkü ilk girdiğimde e, ağzıma geleni söylüyordum, tartışıyordum sürekli. O açlığında vermiş olduğu sinirle birini söylediği, ya biri nefes alıyor bile de, diye bazen sinirleniyorsun. Öyle saçma bir noktaya geliyor. E, fevriliğimden, fevriliğimin azaldığını söyleyebilirim. Bilmedikleri hiçbir şey yok zaten sosyal medyada e, her zaman onlara bir açıklama yapıyorum, video çekiyorum. Bilmedikleri hiçbir şey yok. Nasıl, ne görüyorlarsa ekranda aynı nefise bu şekilde.
Şimdi artık ünlü birisin. E, bundan sonraki planlarını ve hedeflerini de merak ediyorum. Çünkü sen milli sporcusun aynı zamanda.
Evet.
Hani bundan sonraki yol haritan gene spor üzerine mi olacak yoksa e, televizyonla ilgili ya da farklı e, işler düşünüyor musun kariyer hedefinde?
Ee, şöyle, sporu asla hayatımdan çıkaramam. Çünkü spor benim için ayrı bir yerde. O benim için farklı bir boyut. Ama e, tabii ki de istediğim şeyler var. Olacak diye değil ama ben oyunculuğu çok seviyorum. E, oyuncu olmayı isterim tabii ki de ama tabii ki e, bilmiyorum ne şu anda bana ne yol gösteriyor. Çünkü yeni şu anda her şey. E, ama sporu da hayatımdan çıkarmam. E, sporla ilgili il- ilerlemek istiyorum. E, önümde neler var bakalım, görüp ona göre değerlendireceğim diye.
Kimle oynamak isterdin mesela?
Ben bunu hep söylüyorum. <laughs> Ee, Kıvanç Tatlıtuğ olabilir, Aras Bulut İynemli. Onlara hayranım tabii ki de. Her kızın hayalindeki kişiler yani diyeyim.
Vallahi çok keyif aldım seninle sohbet etmekten.
Ben de.
Çok da memnun oldum tanıştığım için.
Ben de memnun oldum. Teşekkür ederim.
Ee, tekrar teşekkür ediyoruz konuk olduğun için.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, yeniden görüşeceğiz diyorum.
İnşallah.
<laughs> Evet, teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.